Du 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 du. Motorcu Fatih'in günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Motorcu Fatih.
Merhabalar.
Normalde bisikletçi olman gerekiyordu ama bugünkü tarzınla seni bir motorcu gibi görüyoruz. Bugün elinde bir kutu var.
Evet. TP-Link'in şöyle ters tutuyormuşum ya. Neffos C5 telefonu.
Neffos C5. İki tane F'si olan neffos C5. TP-Link'in ilk telefonu değil mi bu?
Evet, ilk telefonu.
Artık akıllı telefon dünyasına giriş yapmış bulunuyor TP-Link.
Evet, alt segmentte.
Bize bunun kutusunu açacakmışsın.
Evet, açacağım. Önce şu arkasında yazanları dedim bir okuyayım. 5 inçlik ekranı var. Ondan 8 megapiksellik arka kamera, 5 megapiksellik ön kameraya sahip. Yalnız 2 GB'lık RAM'i var. 16 GB dahili hafıza.
Peki evladım, iyi iyi okudun, iyi güzel okudun da ne işe yarıyor bunlar?
720 piksel.
2 GB RAM diyorsun. 2 GB RAM iyi mi kötü mü? Bize onu anlat.
Ya ben bir buçuk <laughs>
Bize balık tutmayı öğretme. Bize balık ver doğrudan doğruya. <laughs> Balık istiyorum ben.
Ya 2 GB RAM her türlü yeter ya alt segmentte. Ben de
Canavar. Alt segment deyip duruyorsun. Ne kadar bu telefonun fiyatı?
600 lira değil mi?
Değil.
700.
699. 700 de değil.
Ay yüksekten başlayıp düşürseydin bari.
<laughs> O 999 var ya.
Niye düşükten başlayıp yükseltiyorsun?
Bence yani özelliklerine göre gayet de uygun bir fiyat var.
Bence de yani. Ya tasarımını da ben resimlerden beğendim ama bir açılışa geçelim.
Açılışa geçelim. Fatih ne yapıyorsun? Fatih.
Abi şununla bir girişim. Bu kayıyor buradan.
Fatih. Fatih korkutma beni. Adam resmen İngiliz anahtarıyla kutu açmaya girişti.
Hayır, masamda niye bu var diye <laughs> bu ayrı bir soru yani.
Onu 3D printer için, evet orada. Ve arkadaşlar tahmin edeceğiniz üzere televizyonda da Tron filmini durdurmuşuz. 3D printer yine çalışıyordu, yine çalışıyordu.
Ürün yerleştirme.
Ve jelatin açıldı bu arada.
Güzel de açarım.
Du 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 du.
Dumanlar sarılsın.
Ortam havalı olsun.
Abi güzel ya.
Telefon şık. Ya zaten akıllı telefonların ben bu kutularından çıkış hallerini hep çok beğenmişimdir.
Ya kutu çıkışından ben direkt şu görüntüye baktım yani, güzel.
Ha, kesim haline. Evet.
Abi çok hafif. Pil yok zaten içinde de. Hafif yani.
Bir bakabilir miyim?
Tabii ki. Şu olaya da hasta oluyorum ya.
Oo.
Bu zor geliyor hele.
Hop, düzgün odaklayamadı.
İnce uzun bir pil.
Ha.
Şöyle telefonu yandan da göstereyim. Telefonu arkadan da göstereyim.
Pile bakar mısın?
Pilimiz bu mu?
Ve çok hafif bir pil. Şöyle bir göstereyim.
Neffos. Aa, pilin üstünde de Neffos yazıyor.
Evet.
Çok şık. Çok tatlı. O zaman ben telefonu sana veriyorum. Sen bunu bir bağla bakalım.
Aynen öyle. İlk açılışını yapalım.
Şimdi tek gövde gelen telefonlara o kadar fazla alışmış vaziyetteyim ki böyle pilin ayrı gelmesi birazcık gariplik hissettirdi bana.
Şimdi geçen K8'de ben bir fail yaşamıştım. Bunu 2 saat açamamıştım. Tırnağı görmemişim. Şimdi bunu da iyice bakıyorum da. Tırnak falan yok. Şuradan kanırtacağım.
Sevgi dolu kanıt telefonu, tamam mı?
Çift sim girişi var. Cihazda bir tane de micro SD kart. Bunlar nano sim.
32 GB'a kadar hafıza kaldırıyor yanlış bilmiyorsam şeyde SD kartta.
Hı.
Ben de azıcık çalıştım dersimi. Serdar, sen bir şey söyleyecek misin?
Abi
Hayırlısı.
Kısmet bunlar diyorsun.
yine tırnağı görmemişim. Tırnak varmış yine burada.
Fatih motorcusun falan ama böyle birazcık sazansın be kardeşim.
<laughs>
Şimdi telefonu uçuruyor musun?
Şuraya.
TP-Link Android'da. Android.
Şu tuşlarda da böyle farklı bir hava var.
Error ne?
Kesimlerinde.
O zaman hemen oraya bir zoom yapayım. Oraya bir odaklayayım.
Error.
Bir açılı tut birazcık. Heh.
Aa, hatırladım.
Erol.
Neydi o?
Ne olduğunu hatırlamıyorum. Erol'ü çok net hatırlıyorum ama.
Telefonu bana çevirir misin? Hmm.
Güzel değil mi?
Önden görünümü gayet hoş.
Peki piliyle birlikte ağırlığı nasıl?
Yine çok hafif.
Oha, hakikaten çok hafif ya.
Süper telefon. <laughs> Hoşuma gitti yani.
5.1 Android de geliyor diye biliyorum.
Evet.
Ama burada bilmediğim bir şey var. Belki sen biliyorsundur. Olmadı ben onu soracağım PR ekibine mail atıp. 6'ya yükseltilebiliyor mu? Marshmallow'a yükseltebiliyor muyuz acaba?
Ama adamlar istesinler yaparlar bence yani.
Yani birazcık sistemi yorabilir diye düşünüyorum ama bize telefonun ekranı göstermeyeceğim. Niye hep sana hep sana?
Şunları atlıyorum direkt ya.
Ya atla onları. Nasıl dokunmatiği falan ne alemde?
Ya güzel, onlar zaten standart. Aşağı kaydırmak için gizli uygulamalar açacaktır. Tamam.
Dı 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 dı. Dı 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 dı. Evet, böylelikle TP-Link'in ekranı ve bomboş mu?
Ve bomboş. Şurada araçlar var. Onda da pek bir şey yok yani. Şimdi tema değiştiriliyor var.
İyi, telefon mümkün olduğunca temiz geliyor.
Bir de temalar var. Sırf ekstra bu yani.
E ne güzel işte. Hiç böylelikle gereksiz yere telefonu kastıracak herhangi bir malzemeyle gelmiyor.
Aynen öyle.
Camımızı siliyormuşçasına garip hareketler yapma Fatih.
<laughs>
Korkutuyorsun beni. O zaman böyle güzel bir cihazımız var diyoruz. 699 liralık satış fiyatı var. 8 megapiksel arka kamerası. Senin söylemeyi unuttun galiba, 5 megapikselde ön kamerası vardı.
Evet. Onu söylediydim ya.
Kulaklığıyla şarj aletine baktın mı?
Kulaklık ve şarj aletini de çıkaralım.
Şarj aleti 5 volt 1 amper.
Yani standart artık en düşüğünden.
Burada kulaklık. Kulak üstü deniyor bunlara. Senin kullandığın da kulak çevresi mi oluyordu? Öyle bir şeydi.
Ya o kavram biraz karışık da.
Tam hatırlayamıyorum. <laughs> Çok karışık.
O şeylerden değil yani, o tıpa şeklinde olanlardan değil. Değil mi?
Evet. Micro USB.
Serdar'a bakar mısın? Film izliyor sanki. <laughs> Oradan tıpa şeklinde olanlardan
Ne oldu?
<laughs>
olanlar.
Ay Serdar ya. Yine kah güldük kah eğlendik, yine Serdar'ın üstünden gittik. Kulaklıkları da hoş diyorsun. Bir kulaklığı açsan da bir baksak.
Evet. Şunları şöyle eskisi gibi toplayamıyorsun ya. Toplu halde daha hoş durduğu için.
Ya bırak, zaten bize teste gelmiş ürün. Canını çıkaracağız. Kulaklıkta ses açma kapama düğmesi var mı?
Şu var ya. Benden artı puanı aldı. Şöyle çekiyorsun.
Aa, kablo toplayıcısı.
Şöyle boynuna asam. He tamam. Boynuna astıktan sonra kitle. Yoksa bu ondan değil mi?
Güzel.
Biraz mesafe kısa geldi ama olsun.
Ses açma kapama var mı kolun üstünde? O, tamam, o da önemli.
Evet.
Ben onu da çok seviyorum.
Bak şurada şöyle bir boşluk var. Ben bunu kırıldı zannettim. Mavi boşluğu görüyor musun?
Dur, bir daha zoom yapayım. Odak. Evet, odakladım şu anda. Görüyoruz abi şu anda.
He, o bunları basmak içinmiş işte. <laughs> Hani çaktırmadan şöyle bastırdım ilk ben de.
İyi iyi, güzel. O zaman canavar gibi bir telefon 699 liraya diyoruz.
Aynen öyle. Güzel.
Tamam.
Şurası birazcık. Yani şöyle ters koymayın yani.
Kırılma ihtimali var.
Evet.
Kulaklıklarda genel olan bir problem zaten o. Micro USB geliyor değil mi?
Evet. Şöyle de bir uzunluğu var. Bu yaklaşık 85 santim falan galiba.
Yok, 1 metreden uzun abi o. 1,5 falandır. Adam küfrediyorsun dedi. Kaç?
102.
Ha, 1 metre yani.
Evet.
İkimiz de ağzımıza yedik. Sevgi dolu oldu. O zaman arkadaşlara veda edelim. Yavaş yavaş sen de sim kartını çıkar, edeplice tak bu telefona bakalım.
Aynen öyle.
Kullanmaya başlayalım. Ondan sonra yorumlarımızı inceleme videosunda paylaşırız.
Evet. Hoşça kalın şimdilik.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.